İki ay önce sosyal medyayı büyük ölçüde kullanmayı bıraktım ve hayatım değişti. Aslında son yıllarda sürekli yapmak istesem de ve arada sırada küçük detokslar yapıp telefonumdan bütün sosyal medya uygulamalarını silsem de şu zamana kadar daha önce hiç bu kadar uzun süre ve bu kadar istikrarlı sosyal medyayı bırakmamıştım. Ve aslında bırakmamamın sebebi sosyal medyanın beni, benim hayatımı, benim kişiliğimi bir şekilde tanımadığını düşünmemdi. Bir insan beni tanımadan önce sosyal medya hesaplarıma girip benimle ilgili bir fikir elde edebilirdi. Bu şekilde düşünüyor olmak beni sosyal medyayı bırakmaya iten kararı vermeme yardımcı oldu. Sosyal medyanın olayı bağımlılık. Aslında hiçbirimiz saatlerimizi Instagram için fotoğraf editleyerek veya başka insanların gündemle ilgili yorumlarını okuyarak ya da başka insanların bizim hayatımızla ilgili ne düşündüklerini bulmaya çalışarak geçirmek istemiyoruz. Bunların hiçbirini bilinçli yapmıyoruz. Ama bu davranışlar bağımlılık yapan davranışlar. Bir kere başladığınızda ve alıştığınızda bir döngünün içine giriyorsunuz ve bu döngünün içinden çıkmak bir süre sonra imkansız oluyor. Ve ben de bundan iki ay önce bu döngüyü bozmaya karar verdim ve telefonumdan bütün sosyal medya hesaplarımı sildim. İlk günler çok ilginçti çünkü elim hep telefonuma gidiyordu. Nedensiz bir şekilde. Ve telefonun kilidini açtıktan sonra bakacak bir şey olmadığını fark ettiğim an hmm, tamam <laughs> diyerek geri bırakıyordum. Özellikle ilk günler kendinizi dünyadan kopmuş, karanlıkta kalmış gibi hissediyorsunuz. Sanki hayat sizin etrafınızda dönmeye devam ediyor ve siz bir parçası değilmişsiniz gibi. Günün sonunda bildirim olmadan, kaydıracak bir ana sayfa olmadan, beğenecek bir TikTok olmadan aslında ne kadar çok zamanınız olduğunu fark ediyorsunuz. Zamanın değerini anlamak. Biliyorum, biliyorum. Kulağa klişe geliyor. Ama gerçekten size zamanın değerini hatırlatıyor. Daha önceden ama zamanım yok ki diyerek yapmadığınız şeylere artık zamanınız olduğunu görüyorsunuz. Kendinizi manipüle etmeyi bırakıyorsunuz. Ben de bahaneler olmadan daha çok çalışmaya, daha çok kitap okumaya, hobilerime daha çok zaman ayırmaya başladım. Sosyal medya bize kendi hayatımızın ne kadar sıkıcı olduğunu sürekli hatırlatan bir araç. Siz evde otururken başka biri seyahat ediyor, alışveriş yapıyor, arkadaşlarıyla partide, yirmi tane kitap okuyor, yeni bir dil öğreniyor ve siz oturduğunuz yerden hayatınızın ne kadar sıkıcı ve boş olduğunu düşünüyorsunuz. Finansal durumunuzu karşılaştırıyorsunuz, vücudunuzu beğenmemeye başlıyorsunuz çünkü hep daha iyisi, daha güzeli, daha başarılısı, daha eğlencelisi ve daha farklısı var. Kendinizin en kötü hallerini hep başka insanların en mükemmel anlarıyla karşılaştırıyorsunuz. Ve sosyal medyayı tamamen bırakmak, ara vermek ya da yönetmeyi öğrenmek işte burada devreye giriyor.
Sosyal medya hesaplarımı ilk sildiğimde en yakın çevreme hala mesaj atmaya, onları aramaya, hayatlarına dahil olmaya devam ettim. Bir süre sonra aslında çok yakın olmadığınız insanların sosyal medyayı nasıl bir iletişim aracı olarak kullandığını fark ediyorsunuz. Belki siz de bu şekilde kullanıyordunuz. Başka bir insanın fotoğrafının altına ateş emojisi koymanın, komik bir video linki atmanın, başka bir insanı bir etiketin altına etiketlemenin aslında bir iletişim türü olmadığını fark ediyorsunuz. Sosyal medyayı tamamen bırakabilirsiniz ya da kendinize doğru kullanmayı, onu yönetmeyi öğretebilirsiniz. Günün sonunda seçenekler net. Zamanınızı değer verdiğiniz şeylere harcamak mı ya da başkalarının fotoğraflarını beğenip gönderilerin altına yorum yazarak harcamak mı? Seçim sizin.